Elif!
Tamam. Tamam sakin ol. Sakın bir şey yapayım deme, tamam mı? Ne istiyorsun bizden söyle.
Para. Evde ne kadar paranız, mücevheriniz varsa getirin çabuk. Çabuk dedim.
Tamam bak ne istiyorsan vereceğiz tamam mı? Lütfen Elif'i bırak lütfen.
Önce parayı göreyim.
Bak Elif'i bırak. Tamam mı? Yukarı çıkıp ne istiyorsan getireceğim. Para, mücevher ne varsa. Tamam ne olur.
Keriz mi sandınız beni? Yukarı çıkıp polisi aramayacağınızı nereden bileceğim?
Tamam aramayacağım. Sakin ol sen. Tamam. Tamam sakin ol.
Çabuk getir hadi.
Kızım Elif gel buraya. Anne. Geçti yavrum. Geçti bir tane korkma tamam mı? Anne.
Tam zamanında geldin Yusuf.
Geçti kuzum. Geçti bir tane tamam mı? Korkma sen tamam mı? Anneciğim.